Araştırma ve geliştirme faaliyetleri de kampüs yaşamı da maalesef etkilendi. Bütün dünyada 2020-21 eğitim ve öğretim süreçlerine yönelik pek çok konu tartışılmakta. Yükseköğretim sistemi çok iyi düzeyde olan, çok güçlü olan ülkelerde bile bu hususlarda fikir birliği bulunmamakta. Dün aldıkları kararı değişen verilere göre bugün değiştiriyorlar. Tüm bu süreçte Yükseköğretim Kurulumuz salgının dinamik seyrine paralel dinamik bir süreç kurguladı ve güçlü koordinasyon, esnek yönetimle süreci yönetiyor. Yükseköğretim Kurulumuzun salgın ile ilgili tutumu 4 aşamada değerlendirilebilir. 1. Yakın izleme, 2. Hazırlık, 3. Acil eylem, 4. Yeni normalleşme sürecinin koşullarını oluşturma. Birinci aşama olan yakın izleme döneminde Aralık 2019 Ocak 2020 tarihlerinde Çin'deki yeni salgın tarafımızca yakinen izlenmeye başladı o tarihten itibaren. Dünya Sağlık Örgütü'nün 30 Ocak'ta küresel acil durum ilan etmesiyle birlikte ülkemize bu konuyla ilgili hususlar gündeme gelmeden konuyu farklı açılardan ele alan toplantılar düzenlemeye ve bir takım tedbirleri müzakere etmeye başlamıştık. İkinci aşama olan hazırlık dönemi, yani Şubat 10 Mart 2020 tarihlerinde salgın pek çok ülkeye ulaştı. Türkiye'de henüz vaka yoktu ancak özellikle uluslararası toplantılar olmak üzere üniversitelerimizin değişim programları ve toplantı katılımları konularında YÖK koordinasyonunda rektörlerimizle çeşitli kararlar aldık. Diğer ülkelerdeki vakaların seyriyle birlikte ön hazırlıklar da yapıldı. Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi ilan etmesi ve Türkiye'de ilk vakanın görüldüğü tarihle birlikte üçüncü aşamaya geçildi. Üniversitelerin rektörleriyle sürekli ve doğrudan temaslar gerçekleştirildi. Üniversitelerde koronavirüs komisyonları oluşturuldu. Bu komisyonlar YÖK ile doğrudan irtibatlandırıldı bir yönetim kurulu üyemiz başkanlığında ve online eğitime geçildi. YÖK bünyesinde bir uzaktan eğitim komisyonu oluşturuldu. Uzaktan eğitim için bir yol haritası belirlendi. YÖK dersleri platformu oluşturuldu. Bunların bir kısmı YÖK dersleri platformu aracılığında YÖK vasıtasıyla açıldı bütün üniversitelerimize. Dekanlarla ve öğretim üyeleriyle sürekli alan bazında dekanlarla toplantılar çok önemliydi. Sahanın nabzı tutuldu. Üniversitelerimizde uzaktan eğitim merkezleri kurulmayan 20 küsur üniversitemizde vardı. Bunları da kurduk. Bu merkezlere kadro tahsisleri yapmaya başladık ve halen devam ediyor. Ayrıca Anadolu'da 2006'dan sonra kurulan üniversitelerimiz için daha önce başlatılan dijital dönüşüm projesinin kapsamı genişletilerek eğiticilerin eğitimine geçildi.
Çünkü önem verdiğimiz hususlardan birisi de bu sürecin, bu küresel salgın sürecinin üniversitelerimiz arasında sınıfsal bir ayrıma yol açmaması. Yükseköğretim sistemini de son olarak karma eğitime, hibrit eğitime geçirdik ki bu sadece bu dönemle sınırlı da değil, o açıdan aslında yükseköğretim meseleleriyle ilgilenenlerin farkına varması da icap eden bir husus. Çok köklü ve radikal bir değişiklik bu. Şimdi hali hazırda pandemi devam ediyor. Ve şimdi dördüncü evre olan yeni normalleşme sürecindeyiz. Salgın henüz birçok ülkede gerilemedi, aktif devam ediyor ama bir takım önlemlerle hayat devam ettirilmeye de çalışılıyor. Mevcut salgının ciddiyetini ve bunun yol açtığı halk sağlığı krizini küçümsemeden sağlıklı ve güven ortamını sağlayarak yükseköğretim kurumlarında eğitimin ve araştırma geliştirme çalışmalarının devam etmesi de gerekiyor. Elbette dijital imkanlar ve uzaktan öğretim eş zamanlı olsun veya olmasın, örgün öğretimin elbette ki alternatifi olmaz. Fakat yüksek öğretimin içinde bulunulan şartlarda devamı için her türlü tedbiri almak ve her türlü imkandan da istifade etmek gerekiyor. Yükseköğretim Kurulu, küresel salgında yeni normalleşme süreci adıyla bir rehber yayınladı. Buna göre salgının bölgesel ve yerel seyri, üniversitelerimizin altyapı imkanları ve ilgili programlardaki öğrenci sayılarına göre üniversitelerimiz 2020-21 eğitim ve öğretim döneminde planlamalarını yapıyorlar. Bu süreçte sağlıklı ortamların sunulması için bir takım standartların geliştirilmesi gerekliliği de muhakkak. Bu standartlar isteyen üniversitelerimiz için elbette ki bir referans çerçeve niteliği taşıyacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız ile birlikte hazırlayacağımız yükseköğretim kurumlarında sağlıklı ve temiz ortamların geliştirilmesi ve enfeksiyon kontrol önlemleri kılavuzu gerek bu Covid-19 salgını gerekse diğer bulaşıcı hastalıklar ile mücadele kapsamında gerçekten de önemli bir adım. Amacımız üniversite kampüslerinin ve eğitim öğretim ortamlarının sağlıklı ortamlar olmasını temin etmek. Bu konuda katkı sağlayan başta Sayın Bakanımız olmak üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza ve TSE'ye konuya karşı göstermiş oldukları ilgi ve işbirliği için teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Hocam çok teşekkürler. Onu kapatalım istiyorsanız. Siz maskeyi çıkarmadınız. Ben de sosyal mesafeye ve maske kuralına harfiyen uyarak konuşayım. Değerli konuklar, kıymetli basın mensupları, Türk Standartları Enstitüsü ile Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı arasında imzalanacak işbirliği protokolü vesilesiyle bir aradayız. Protokolle üniversitelerimizde Yüz yüze eğitimi güvenli ve sağlıklı koşullarda gerçekleştirmek adına önemli bir adım atacağız. Küresel salgının ilk günlerinden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bütüncül ve proaktif politikalar uyguladık. Biliyorsunuz sanayi sektörü istihdama, ihracata ve inovasyona katkılarıyla ekonomimizin bel kemiği. Oldukça güçlü üretim altyapılarına sahibiz. Salgın boyunca bu sağlam altyapıyı en iyi şekilde muhafaza etmek için gayret gösterdik. Bakanlık olarak üretimde devamlılığı sağlayacak uygulamaları hayata geçirirken emekçilerin sağlığını korumak kırmızı çizgimiz oldu. Türk Standartları Enstitüsü kanalıyla piyasa dinamiklerini canlı tutacak ihtiyaçları tespit ettik. Hızlıca yenilikçi çözümler geliştirdik. Bu manada ilk aşamada üretim tesisleri için alınması gereken tedbirleri belirledik. Sanayi kuruluşlarımız için Covid-19 hijyen, enfeksiyon önleme ve kontrol kılavuzunu yayınladık. Böylece sanayi tesislerine salgınla mücadelede yol gösterirken onlara basit, etkili fakat düşük maliyetli tedbirler almalarını önerdik. Kılavuzda yer alan standartları sağlayan ve süreçlerini buna uygun yürüten işletmeleri bize başvurmaları halinde denetledik. Denetimi başarıyla geçen firmalara da Covid-19 güvenli üretim belgesi verdik. Bu işletmelerimize bu levhaları asıyoruz. Burada üretimin güvenli olduğunu tescil ediyoruz. Bugüne kadar 681 firma bu belgeyi almaya hak kazandı. Sanayi için başlattığımız bu politika diğer sektörlerde de gerçekten büyük bir ilgi gördü. Biz de buradan hareketle kılavuza yeni alanlar ekleyip turizm ve hizmetler sektörlerini çalışmalarımıza, TSE'nin çalışmalarına dahil ettik. Önerdiğimiz tedbirleri uygulayan işletmelere Covid-19 güvenli hizmet ve güvenli turizm kalite belgeleri vermeye başladık. Onların da benzer şekilde burada işaretlerinin örneğini görebiliyorsunuz. Tabii şimdiye kadar bu alanda toplam 514 firmaya belgelerini teslim etmiş olduk. Sahadan edindiğimiz bilgilere göre bu belgelendirme faaliyetlerinin firmalara çok yapıcı geri dönüşleri oluyor. Saygıdeğer katılımcılar, TSE kanalıyla attığımız adımlar elbette sadece reel sektörle sınırlı değil. Okullarımızda salgınlarla mücadelede Hijyen ve sanitasyon koşullarını geliştirmek için Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte 27 Temmuz'da bir protokol imzaladık. Tüm çocuklarımızın zamanı geldiğinde okullarına güvenli bir şekilde dönmelerini çok önemsiyoruz. Bu amaçla eğitim kurumlarına yönelik hijyen şartlarının geliştirilmesi, enfeksiyon önleme ve kontrol kılavuzunu hazırladık. Okullarda etkin bir hijyen yönetimi kurarak çocuklar, personel ve ailelerin hastalık yükünü azaltmayı hedefliyoruz. Uygulama aşamasını geçen okulları okulum temiz belgeleriyle belgelendiriyoruz. Bugüne kadar 67 özel okulumuzu denetledik ve belgelendirme sürecini tamamladık. Şimdi yeni bir çalışmanın heyecanı içerisindeyiz. Birazdan imzalayacağımız protokolle yüksek öğretimde yüz yüze eğitimin geleceği için önemli bir çalışmayı başlatacağız. Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı ile TSE arasında teknik alanlarda işbirliği hayata geçmiş oluyor. İlk aşamada yükseköğretim kurumlarında sağlıklı ve temiz ortamların geliştirilmesi ve enfeksiyon kontrol önlemleri kılavuzunu beraberce hazırlayacağız. Bu kılavuz Covid-19 salgını ve bulaşıcı hastalıklarla mücadele kapsamında üniversitelerde sağlıklı ortamların oluşturulmasına odaklanacak. Bununla birlikte üniversitelerde hijyen koşullarının sağlanması, enfeksiyon kontrol önlemlerinin uygulanması ve takibi için gerekli altyapılar da geliştirilecek. Bu noktada biz bakanlık olarak tüm teknik birikimimizi aktaracağız. Ayrıca eğitim, denetim ve belgelendirme faaliyetleri yoluyla da yine üniversitelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Talep eden tüm üniversitelerimiz sunduğumuz bu imkanlardan faydalanabilecekler. Ben bu vesileyle geçtiğimiz hafta üniversitelere yerleşen tüm genç kardeşlerimi yürekten tebrik ediyorum. Eğitimlerine devam eden tüm üniversite gençliğine de yeni dönemde tekrar başarılar diliyorum. Ülkemizin bugününü ve yarınını gençlerle şekillendireceğiz. Dolayısıyla en sağlıklı ve güvenli koşullarda onların eğitimlerini almaları bizim en temel önceliğimiz. Sayın Başkanımıza yaklaşımları, vizyonu ve gösterdikleri işbirliği ruhu için içtenlikle teşekkür ediyorum. İnşallah üniversitelerimiz yüz yüze eğitime kaldığı yerden en iyi şekilde devam edecek. Sizlere de katılımınız için tekrar teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Evet.